Herkese merhabalar. Bu falımızda Balık Burcu'nun iki bin yirmi beş yılı kahve falını yorumlayacağım sizin için. Burcunuz veya da yükselen burcunuz balıksa bu falı izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla gittim ve balık son burcumuz olduğu için böylelikle bütün burçların iki bin yirmi beş yılı kahve fallarını tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bu arada burcunuzun iki bin yirmi beş yılı tarot açılımını izlemediyseniz bitiş ekranında balık burcunun videosunu paylaşacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca burcunuz balık değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada tabii ki bu genel bir açılım. iki bin yirmi beş yılı için genel bir yorumlama yapacağım. Fakat ay ayda gideceğiz. Yani bütün bunları tamamladıktan sonra yine astrolojik sırayla başlayarak Ocak ayı açılımlarına başlayacağım. Bunu da bir hatırlatmasını yapalım ve şöyle hemen sizler için fincanınızı açalım. Siz de kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın diyeyim ve şöyle sizlere fincanınızı da göstereyim ve yorumumuza başlayalım. Evet. Evet, böyle bir sis bulutları gibi baloncuk baloncuk konuşmalar var. Ocak ayı girer girmez o kadar çok lafla sözle e, ama şöyle diyeyim, laf söz çok fazla gelecek. Evet doğru ama burada ucu bucağı da yok. Yani çok da şey değil. Tam net haberler değil. Belirsiz haberler. Bir de arkadaşlar hani böyle daha spekülasyon gibi ya da emin olunmayan şeylerle size gelen haberlerden dolayı direkt büyük tepkiler vermeyin. Böyle kulağınıza çokça hakkınızda konuşulmuş şeyler gelebilir. Ama diyorum ya, aktaran kişi de yanlış aktarabilir. Bir de tam anlamıyla orada size aksettirildiği gibi olmayabilir. Bunları da göz ardı etmeyin. Bir de kafanıza takmayın. Konuşan konuşsun gerçekten. Bir de şunu söyleyeyim balıklar. iki bin yirmi beşin ilk aylarında aşk ve aile ilişkilerinde oldukça iyisiniz. Bakın Ocak, Ocak değilse Şubat. Sanki sizi rahatsız eden bir konuyu çözüyorsunuz. Çözüyorsunuz dediğim illa sizin bir şey yapmanız gerekmez. Çözülüyor. Kendiliğinden de çözülebilir. Karşınızdaki de çabalayabilir ama var. Aşk veya aile ikisinden biri arkadaşlar. Ocak en geç Şubat siz bu konuları halletmiş oluyorsunuz. Bir içiniz rahatlamış oluyor. Yani şu an kafanızı meşgul eden ne var bu konularla ilgili? Hayatımda birisi yok, birini istiyor da olabilirim. Ya da ilişkimde bir sorun yaşıyor olabilirim. Veya ailemle aram bozuk olabilir, bir sorun yaşamış olabilirim. İşte bunları aşmak diyeyim. Duygusal olarak rahatlamalar var çünkü yılın ilk aylarında. Bunu söylemiş. Evet, birden fazla işi aynı anda idare edebilirsiniz. Yine Şubat, Mart gibi, hemen Ocak ayında değil ama Şubat, Mart gibi bir doluluğunuz olacak açıkçası.
Burada birden fazla yere aynı anda koşturmak, bir doluluk, bir yoğunluk aslında kötü bir şey değil. Sizi bir bakıma oyalıyor gibi. Çünkü kendinize yeni meşgaleler edinmeye de ihtiyacınız var bu arada balıklar. Böyle çok boş kaldığınız bir dönemde, yani boş kalmak dediğim hiçbir şey yapmamak değil ama düşünmek için fazlaca vaktinizin olması sizi böyle çok fazla düşüncelerin içinde boğulmanıza neden olmuş. Buradaki meşgalelerin sizi yoğun düşünmekten alıkoyması ve size iyi gelmesi diyeyim, böyle bir duruma götürdüğünü görüyorum. Evet, bu arada birine trip atmak mı desem, sınır, ya şöyle kalbinizi mi kırdı ya da sizi hak etmediğiniz gibi mi davrandı? Bundan dolayı tavır almak diyeyim. Biraz soğuk davranabilirsiniz arkadaşlar yılın ilk aylarında. Bunun o kişiye iyi gelmesi. Neden? Yani bu tavrı koymasanız gerçekten giderek e, laubali mi desem laçkalaşmış bir ilişki olacakmış. Ama bu tavrı koymanız iyi gelecek. Evet, bir de özellikle Ocak ayında fikirleriniz sık değişebilir. Yani Ocak ayında sürekli o konu, yani öyle mi olsa böyle mi olsa gibi biraz kararsızlıklar yaşayabilirsiniz diyor. Evet. Ya şöyle diyeyim, bir kişi peşinizi bırakmıyor sanki balıklar. Yani burada kurtulamadığınız bir kişiyle uğraşabilirsiniz bir süre. Yani çok çok rahatsız edici bir şey değil ama hani mesela birini engellediğiniz halde size başka bir yerden yazması. Ya da işte ben arkadaşlık kurmak istemiyorum, hayır diyorum, işte küsüyorum, hala peşimden geliyor gibi. Böyle insan ilişkilerine birazcık bir zorlama olabilir üstünüzde. Evet, siz değerli bir hediye alacaksınız balıklar. Yani şöyle o kadar güzel görünüyor ki ya ben aslında inci gibi gördüm ama tabii ki öyle değerli bir taş, bunun gibi bir şey olması gerekmiyor ki kadın da olmayabilirsiniz zaten. Bu tarz bir şey değil ama sizin için bir değeri olan, yani ya da o hediyeyi aldığınızda size değerli hissettirecek. İnce düşünülmüş olan her şey değerlidir bu arada, maddi karşılığından bağımsız olarak. Yani birisi sanki oturmuş siz ne seversiniz diye düşünmüş, ne istersiniz diye, anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey. Yani belli bir tarih görmedim ama yılın ilk yarısında, yani en geç Mayıs'a kadar diyeyim, hatta Mayıs'ı bulmayacak bile. Şimdi böyle siz çok sizin için önemli olan bir hediye alacaksınız arkadaşlar. Bu görünüyor burada. Evet. Şöyle söyleyeceğim. Ee, çok hızlı geçecek bir döneme işaret ediyor aslında yılın ilk yarısını. Yani ilk altı ay çok hızlı, dolu dolu ve sürprizli geçecek. Yani beklediğinizden de iyi gelişmeler olabilir. Yıl ortası gibi de bir durağanlık başlıyor arkadaşlar. Hani dinlenme ihtiyacı.
Kafanıza bir şeyleri bu dönemde takabilirsiniz. Tam yıl ortasında, yani tam Haziran ayı gibi. Ayrıca bünyeniz de yine bu dönemde daha zayıf olabilir ve yine nazara da bu dönemde dikkat edin. Haziran ayı özellikle yıl ortası dediğim hani Mayıs sonları, Haziran ayı boyunca yaşayacağınız durumlar olabilir. Haziran'a kadar çok hızlı gelip gelişip e, Haziran ayı biraz daha durağan, durgun geçebilir sizin için. Kötü olacak anlamında değil ama hani diğer aylara göre biraz daha yavaş. Bir de diyorum ya bu dönemde birazcık daha kendinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Hem mental olarak hem psikolojik olarak hem de diyorum ya etraftaki negatif etkilere karşı da biraz e, dikkatli olmalısınız. Evet. Balıkların ben şunu görüyorum. İnsan ilişkilerinde hep birilerinden kurtulmaya çalışacaksınız siz iki bin yirmi beş yılında. Şöyle kötü niyetli girişimlerden bahsediyorum. Bakın zıplayan bir yılan, yani yılan zıplamaz normalde değil mi? Ama hani engel koyuyorsunuz, oradan zıplayarak geçerek hani böyle bir e, görüntü var. Yani diyor ki fazlaca uğraşmak zorunda kalabilirsiniz kötü niyetli insanları çevrenizden uzaklaştırmak için. Israrlı bir çabaları var nedense. Bunu söylüyor. Evet. Bir de bakın birini burada asmışsınız. Birisi sizin hayatınızdan tamamen çıkabilir bu yıl ama sizin isteğinizle. Çünkü siz onu dar ağacına asıyorsunuz. Bu ne demek? Yani benim için bitti. Bendeki kredisini doldurdu. Demek ki e, çok fazla şans verdiğiniz e, fakat o şansları iyi değerlendiremeyen biri hayatınızdan çıkabilir arkadaşlar. E, bunu da sanıyorum yine Mayıs-Haziran gibi yapabilirsiniz. E, bu yani en geç o döneme kadar diyeyim. Bir de evet para konusunda sıkıntılarınız var ama bunlar geçici sıkıntılar. Tabii belki inişli çıkışlı bir dönem de olabilir. Yani e, açıkçası yılın ilk yarısında parayla ilgili çok net bir şey söylemiyor burada. Fakat e, birazcık daha yaz sonuna kadar diyeyim özellikle sonbahar, yani yaz sonu sonbahar başı gibi daha iyi bir durumda olacaksınız. Yani şu an maddi olarak ne durumdasınız? O sonbahara geldiğinizde siz şu anki durumunuzdan çok daha iyi olacaksınız. Ha bu şu demek tabii ki o zamana kadar hiçbir şey toparlanmayacak anlamında değil. Siz belki Şubat ayında da şu ankinden daha iyi olacaksınız. Fakat daha sonra Mart'ta zorlanabilirsiniz. Yine Nisan'da toparlarsınız. Ama kalıcı bir maddi durumu sağlamak diyeyim daha yaz sonu sonbahar başı gibi olabilir. O dönemde maddi olarak daha iyisiniz açıkçası. Sizin toparlanmak için biraz da uzun bir sürece ihtiyacınız var balıklar. Parayla ilgili konularda fırsatlar çıkacak karşınıza. Gelecek paralar da olacak. Fakat e, burada şu var. Evet bazı paralar geliyor ama sizin daha büyük paralara ihtiyacınız olduğu için o esas toparlamak için biraz zamana ihtiyacınız oluyor. Belki sizin para Mayıs'ta gelecek ama işte o borçları ödeye ödeye diyelim ki borcunuz varsa bunu ancak yaz sonunda e, maddi olarak ilerlemiş, tam anlamıyla tatmin olmuş hissedebileceğiniz duruma geleceksiniz gibi bir durum diyelim ve şöyle tabağınıza geçelim. Tabaktakileri yorumlayalım.
Evet, bir erkeğe tepkili misiniz? İçinizde birikmiş bir öfke mi var bir erkeğe? Bakın erkek diyorum, bu illa kadınsınız da sevgilinizdir, eşinizdir olmak zorunda değil. Babanıza da öfkeli olabilirsiniz. Erkek kardeşinize de onun yüzünden travmalar yaşadım. Onun yüzünden şunu yapacaktım, izin vermedi, engel oldu. Ya da bu durumu yaşıyorum, bir şeylere engel olunmuş ya da sizi bir şekilde korku veya bir manipüle etme gibi bir durumu var. Bu kişiye karşı bir öfke biriktiriyorsunuz. Öncelikle sorunların kaynağını bulmanız lazım. Bu kişi kimse ve sizi neden bu şekilde etkiliyorsa e, o etkiyi kaldırmanız ve bir de bahanelerin arkasına arkadaşlar saklanmayın. Saklanıyorsunuz demiyorum ama evet olabilir. O kişiyle ilgili bir sorunuz olabilir ama artık bundan sonrası için ne yapabilirim diyerek o öfkeyi bir azaltın. O öfke size daha çok zarar veriyor. O kişiden çok size zarar veriyor. Evet. Bir de ailenizden birinin bakın sizi önemli bir konuda desteklemesi size güç verecek. Özellikle Şubat Mart aylarında. Bakın çok sizin için çok önemli bir konuda destek göreceksiniz. Bazen hani önemsiz bir konuda alırsınız desteği ama bu çok sizin için çok önemli ve destek almanız da sizi rahatlatacak. Yani arkanızda birinin olduğunu bilmek. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Evet. Hmm. Mayıs, Haziran beşinci aydan bahsediyor arkadaşlar. Maskelerin düşme dönemi. Birçok kişinin ikinci yüzüyle karşılaşabilirsiniz. Bu illa herkes kötü niyetli anlamında söylemiyorum. Fakat ben bu kişiyi böyle biliyordum. Böyle yani mesela ne bileyim dışarıdan atıyorum kapalı biriydi ama aslında hiç ibadet etmeyen biriymiş. Hani göstermelik kapanıyormuş. Bak böyle bir şey olabilir. Kötü anlamda değil. Bizi ilgilendirmez zaten. Fakat hani mesela oradaki imajıyla içinde yaşadığının başka olması ve sizin bunu yeni fark etmeniz gibi durumlar. Fakat bundan daha fazlası maskelerin düşmesi dedim. Gerçek anlamıyla da size başka yüzünü gösterip gerçekten önemli olan bir şeyleri saklamış olan birileriyle de karşılaşacaksınız. Fakat bu birçok kişi için her anlamda maske düşmesi değil. İkinci bir şaşıracağınız tarafıyla karşılaşmak diyebilirim. Evet. Bir de siz arkadaşlar balıklar iki bin yirmi beşte bakın şöyle bir şey yaşayacaksınız. iki bin yirmi dörtte isteyip de gerçekleşmeyen bir dileğiniz için iyi ki olmamış diyeceksiniz. Yani olmamasının hayrınıza olduğunu iki bin yirmi beşte fark edeceksiniz. Belki olacak bir şey size bunu gösterecek. Diyeceksiniz ki ya iyi ki o olmamış. Ben çok olsun diye dua etmiştim. Yani mesela birini çok seversiniz. Onunla ilişki yaşamak için dua edersiniz. Bitmesin dersiniz vesaire. Ama iki bin yirmi beşte karşınıza öyle biri çıkar ki iyi ki onunla olmamış. Yoksa ben bu kişiyle şimdi karşılaşamayacaktım gibi bir durum da olabilir. Ee, kendi özelinizde alın. Tabii örnek olarak verdim ben bunu. Öyle bir durum. Evet, dağlık bir yere yolculuğunuz olabilir.
Temmuz gibi özellikle yedinci ay. Ee, tam olarak dağlık bir yer arkadaşlar. Yani dağlık bir yer olduğu için doğrudan tatil amaçlı olmayabilir. Ziyaret ya da bilmiyorum ama sizin için önemli bir yolculuk olacak ki burada bariz bir şekilde belirmiş. Onu söyleyeyim. Evet. Ya şöyle bazı yerlerde kullanıldığınızı fark etmek diyeyim. Yani sorumluluğun fazlası bende. Bunu fark edebilirim. Yani mesela ben çalışıyorum, çalışma arkadaşımla aynı işi yapıyorum ama neden ben daha fazla çalışıyorum? Neden bu işler de bana yüklenmiş? Aynı pozisyondayız, aynı maaşı alıyoruz da. Hani burada o kişinin sanki sizi kullanması, bir şeyleri sizin üstünüze atması gibi bu tarz durumları fark edip aslında şunu söyleyeyim, iki bin yirmi dörtte de böyle fark ettiğiniz şeyler olmuş ama o dönemlerde tepki vermediğiniz şeylere de iki bin yirmi beşte daha fazla tepki verebilirsiniz balıklar. Yani sizin de bir hafif sert bir yönünüzle karşılaşabilir çevrenizdeki insanlar. Herkese karşı yapacağınız bir şey değil. Fakat artık haksızlığa karşı daha fazla tırnaklarınızı çıkarmak diyeyim. Bunu gösterebilirsiniz çevrenize karşı. Evet. Bir de şunu söyleyeyim. Kulakla ilgili, yani duyma, işitme ya da bununla ilgili bir probleminiz var mı bilmiyorum arkadaşlar ama yıl içerisinde böyle bir e, durum olabilir. Yani kulakla ilgili bir sebepten dolayı bir doktora gitme ya da geçici bir rahatsızlık yaşama gibi önemli bir şey var demiyorum ama sanki işitmeyle ilgili bir durumla ilgili e, geçici de olsa bir şey yaşayabilirsiniz gibi gördüm ben burada. Evet. Burada daha nasıl desem sürpriz bir şekilde sunulacak bir şeyler var ya size. Hani şöyle söyleyeyim balıklar. Birilerinden ilgi beklersiniz, övgü beklersiniz. Bak ben bunu yaptım, teşekkür beklersiniz. Gelmez gelmez ya. Böyle hiç bir şey beklemeden yaptığınız bir şeylere sunulması gibi. Yani iltifatı, övgüyü, takdiri, teşekkürü bunları hep beklemediğiniz zamanlarda alacaksınız. Bundan bahsediyor. Yani böyle kendiniz için tamamen kendiniz için yaptığınız, görev olarak yaptığınız zamanlarda. Bunları size daha çok habersiz ya da farkında olmadan olan şeylerin daha çok mutlu etmesi diyeyim aslında. Hani biraz da şey gibi, insanlardan umudu kestiğiniz anda e, size tam olarak hak ettiğiniz muameleyi göstermeleri ve e, böylelikle inancınızın tazelenmesi gibi. E, aslında şöyle olacak, insan ilişkilerinde evet bir takım soğumalar yaşayacaksınız iki bin yirmi beşte, fakat bir takım yakınlaşmalarınız da olacak. Yani değişiklik olabilir. Bazı kişileri hayatınızdan çıkarırken yeni birileri de hayatınıza girebilir. Ve arkadaşlık, dostluk ilişkilerinizde tamamen yalnızlaşma gibi bir durum söz konusu değil. Soğuduğunuz kişileri hayatınızdan uzaklaştırıp yeni kendinize samimi bulduğunuz kişileri yakınlaştırmak diyeyim. Bu tarz durumlar yaşayacaksınız diyelim.
Ve bugün de balık burcuna özel yorumladığımız kahve falımızı burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.